Günaydın. Şimdi dün akşam tam ben yattım. Sokaktan bir bağırışma sesi geliyor. Ben önce geçerken konuşan insanlar zannettim. Sonra ses geçmiyor bir türlü. Sonra <laughs> üşenmedim, kalktım. Çünkü baktım bir erkek bağırıyor. Tam böyle karşı apartmana, duvarına çocuk kızı sıkıştırmış. Ben de hani kıza şiddet uyguluyor falan zannediyorum. Algılamaya çalışıyorum ne olduğunu. Ama kızda hiç şey yok, tepki yok falan. Sonra çocuk bir adım geriye çıktı. Hadi gidelim, yürü gidelim diyor, pardon. Kız da böyle bir elleri cebinde böyle bir sallıyor. Baktım çocuğa <laughs> naz yapıyor. Ama ikisi de ergenler, yani ergenler dedim, üniversite öğrencisi ikisi de muhtemelen, çok genç yaşları. Böyle bir kızda bir garip hal, tavır falan. Çocuk sürekli konuşup kızı ikna etmeye çalışıyor falan. Sonra yürü gidelim falan deyince kız tam tersi yöne döndü. İşte yine böyle elleri cebinde, yine böyle sallıyor. Gelir misin diyeceksin falan böyle. Kız ona aslında bir şey öğretmeye çalışıyor. Bu arada çocuğun biraz sarhoş muhtemelen. Çünkü ayakta dururken sallanıyor. Ondan sonra çocuk da öyle mi falan diyor. Sonra kız, yani daha çocuk bir şey demeden döndü ve çocukla yürümeye devam etti. Şimdi o kadar güldüm ki ben buna akşam. Çünkü kadınların ilişkide yaptıkları en büyük hata sözleriyle eylemlerinin birbirini tutmayışı. Şimdi çocuğa neyi öğretmeye çalışıyor? Benimle kibar konuş demeye çalışıyor. İşte bana gelir misin, gider misin, işte yer misin, içer misin? Hani misinli konuşmasını istiyor, değil mi? Ama daha çocuk kızı ikna etmeden ya da gelir misin demeden bunu söyledikten sonra dönüp çocukla birlikte yürümeye devam etti. Ve tartışa tartışa gittiler. Bunu yani şimdi erkeklerin kafası şöyle çalışıyor. Daha görsel çalışıyor onlar. Senin ağzından çıkanı algılayıp algılamamasının her erkek mesela her kadını ya da her cümleyi algılaması çok zor <laughs> mesela. Hani bu erkekleri aşağılamak için değil. Beyin yapıları itibariyle onlar görsel çalışıyorlar. Şimdi kız bir şey öğretmeye çalışırken ya da benimle böyle konuşacaksın deyip sınır çizmeye çalışırken daha çocuk tek bir cümle kullanmadan çocukla birlikte yürümeye devam ediyor olması çocuk kafasında şunu uyandırıyor. Yani bu kız ne derse desin benim söylediğimi yapıyor. Ağzından başka bir şey de çıksa, trip de atsa benim söylediğime geliyor. Benim söylediğimi yapıyor. Dolayısıyla senin o erkeğe bir şey öğretme ya da sınır çizme şansın kalmıyor. Aynı şeyi o kadar çok kadınlar yapıyorlar ki. Şimdi bir sınır koymaya çalışıyor. Benimle işte böyle konuşamazsın, bana böyle davranamazsın ya da beni böyle ihmal edemezsin diyor. Ama 5 dakika sonra İletişim kurmaya devam ediyor. Ya da işte bir daha beni arama diyor. 2 dakika sonra çocuk aradığında açıyor mesela. Yani buradaki şey ağzından çıkanla yaptığın eylem birbirine tuttuğunda erkekler saygı duymaya başlıyorlar. Çünkü o zaman biliyor. Yani kız tam tersi yöne dönüp gittiğinde benimle böyle konuşma, ben seninle gelmek istemiyorum deyip tam tersi yöne gitmeye devam etseydi ya da işte bir şekilde eğer çocuk onu rahatsız ediyorsa işte bak polis çağıracağım beni rahat bırak deseydi durum çok farklı olacaktı. O çocuk bir daha bir sınırı olduğunu, o sınıra gelindiğinde durması gerektiğini ve kızla o ana kadarki konuştuğu şekilde konuşmaması gerektiğini öğrenecekti. Ama kız tam tersini yapmış oldu. Ağzından bu çıkıyor ama bu çıkarken de böyle nazlana nazlana gelir misin diyeceksin <laughs> falan böyle hani bir. Onun o dakika, o saniye zaten çocuk sarhoş. Onu öğrenme ihtimali yok. Yani sen o an hiçbir şey veremezsin. Sen o an sınır çizemezsin. Sen o an çocuğa sana saygılı davranmasını sağlayamazsın. Çünkü bir, zaten alkollü. İki, çizdiğin sınırı anında kendin bozuyorsun. Bu sefer de şöyle oluyor. İşte ya kadınları anlamak çok zor. Hayır, kadınları anlamak aslında zor değil. Sadece kadınlar ağzından çıkanla eylemlerin birbirini tutması gerekiyor. Özellikle mesela ilişkilerde ayrıldık tamam bitti deyip 2 dakika sonra barışılması ya da işte evliliklerde tamam artık boşanıyoruz deyip evliliğe devam ediliyor olması. Bu sefer erkeğin gözünde bunu bir tehdit olarak algılamıyor. Yani şöyle algılıyor. Ama zaten ayrılacağız diye tehdit edecek. 5 dakika sonra bana dayanamayacak. İşte o erkek aldatır da, işte bir şekilde dolandırır da. Çünkü karşısındaki kadına bu kadının sınırları var ve ben bu sınırları ihlal edersem bu kadını kaybederim algısı yok. Çünkü kadın hiçbir şekilde gitmiyor. Yani laf söylüyor, şikayet ediyor, işte küsüyor belki, bir gün küsüyor, iki gün küsüyor ama üçüncü gün barışıyor. Yani buradaki şey ya küsmeyeceksin, ya ayrılıkla tehdit etmeyeceksin ya da gerçekten ayrılıyor olacaksın. Yani eylemlerinle sözlerin birbirini ilişkide tutmak zorunda. Çünkü o zaman hem erkekler saygı duyuyor, yani sadece bunu aslında kadın erkek ilişkisi olarak da düşünmemek gerekiyor. Normal ikili arkadaşlık ilişkilerinde, yani bir arkadaşından pay biç. Diyelim ki kız hani şey vardır ya hatta, tamam bu sefer bitti kanka artık görüşmeyeceğim <laughs> deyip 2 gün sonra ya biz barıştık biliyor musun gönlümü aldı <laughs> salak şey falan deyip gelen tipler vardır ya mesela. Böyle biriyle arkadaş olduğunu düşün. Şimdi o kıza ya da o erkeğe saygı duyar mısın?
Yani daha aldığı kararı uygulayamıyor, ona zarar veren bir şeyi devam ettiriyor der ve o insana asla saygı duymazsın. Ya da aynı şeyi sen yapıyorsan sana saygı duyulmaz. Yani bu sadece partnerlik ilişkisi için de geçerli değil. Ağzından çıkanla insanlara sunduğun eylem aynı olmalı ki insanlar sana saygı duyabilsinler. Ya da evet artık bunun bir sınırı var, bunu ihlal ettiğimde bu karşılaşacağım şeyler var diyebilsinler. En çok şikayet ettiğin şey zaten insanların sana saygı duymaması değil mi? İşte sınırlarını ihlal etmeleri, seni görmezden gelmeleri değil mi? İşte o saygıyı kendin düşürmeyeceksin. Çünkü saygı aslında insanın davranışlarına göre duyduğumuz bir şeydir. Eğer dürüstse, güvenilirse, bir şekilde verdiği bilgiler doğruysa, yönlendiriciyse biz o insana saygı duyarız. Ama öbür türlü eylemiyle yaptığı birbirini tutmuyorsa o insana saygı duymazsın. Yani hatta o insanı dengesiz ve tehlikeli bulursun. O insanın söylediği birçok şeye de inanmak istemezsin. Çünkü senin kafanda o böyle bir şüpheliler <laughs> listesindedir. Onu böyle tam bir şey gibi algılamazsın yani. Hani mesela saygı duyduğun insanları düşün şu an. Hani müthiş saygı duyuyorsun o insana. Saygı duyma sebebin ne? Mesela bunu bir düşün. Ya da saygı duyduğun bir ilişkin var. O ilişkiye neden saygı duyuyorsun? Bu zamana kadar öğrettiklerinin, öğrendiklerinin işte ya da iletişimdeki söylediklerinin dışında mı davranıyor? Yoksa işte o saygı duyduğun insanlar gerçekten hep belli bir çizgide mi gidiyorlar? Yani sözleriyle eylemleri birbirini mi tutuyor? Bunu fark etmen ve ilişkide de artık senin o güvenilir olan taraf olman, yani ağzından çıkanla eylemlerin birbirini tuttuğunda o zaman işte sen saygı duymaya başlarsın. Özellikle partnerlik ilişkisinde de aslında o zaman ilişkiyi yönetir pozisyona geçersin. Çünkü karşı taraf bilir ki yaptığı bir hatada ya da senin sınır ihlalin olduğunda o ilişkiyi bitireceğini, arkanı dönüp gideceğini bilir. Dolayısıyla da kaybetmemek adına normalde çok işte sallıyorum çapkın biri bile hiç aldatmayabilir. Ya da çok yalancı biri bile sana dürüst olmak zorunda kalabilir. Hani en kötü ilişki yaşanacak erkek bile bir anda en iyi ilişki yaşanacak erkeğe dönüşebilir. Eğer bir kadına saygı duyuyorsa ve kadının sınırları olduğunu biliyorsa. O yüzden eğer gerçekten ilişkilerindeki en büyük sıkıntın saygı duyulmuyor olman, dikkate alınmıyor olman, söylediklerinin dinlenmiyor olmasıysa bir eylemlerine bak.
Yani sadece dırdır eden kadın modunda kaldıysan ilişkide bil ki eylemlerinde bu birbirini tutmuyor. Yani erkeğin üzerindeki kelimelerinin tesiri kalmıyor. Çünkü biliyor ki sen konuşacaksın, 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 şikayet edeceksin, edeceksin, edeceksin. Ama bu hiçbir sonuca bağlanmadan, hiçbir şey olmadan sen hayatına devam edeceksin. Dolayısıyla da erkek zaten niye bir eyleme geçsin ki? Niye gönlünü almaya uğraşsın? Zaten sen kendi kendine barışacaksın. O zaman erkek yaptığı hatayı algılamıyor işte. Hani bu sefer erkeğin annesi konumuna geçiyorsun. Hani şey vardır ya, annem de konuş konuşur susar mantığı vardır ya erkeklerde. Çünkü bilir ki annesi ona zaten kıyamaz. Çok bağırsa da kızsa da dövse de sövse de sonunda hep affeder. Sonunda hep ona sarılır, şefkat gösterir. Aynı şeyi senin de ona yapacağını zannedecek. O yüzden eğer güzel bir sınır çizmek ve sana saygı duyulmasını istiyorsan yapacağın şey eylemlerine sözlerin birbirini tutacak. Yani gerçekleştiremeyeceğin eylemleri hiç konuşmayacaksın. Mesela kız, işte çocuk bugün kendine geldiğinde, ayıldığında ona güzel bir konuşma yapıp iletişimi kesebilir mesela. Ya da işte çocuğa diyebilir ki dün akşam yaptığın davranışlar beni çok rahatsız etti ama alkollü olduğun için de seni yarı yolda bırakmak istemedim. Ama bir daha ben böyle bir şeyle, böyle bir olayın içinde bulunmak istemiyorum. O yüzden de seninle görüşmek istemiyorum deyip gerçekten telefonları açmadığında, çocukla bir araya gelmediğinde bir noktadan sonra mesela işte 1 ay, 2 ay, 3 ay o çocuk gerçekten yaptığı davranışın hatanın farkına varacak, kızı kaybettiğini anladığı için. Ancak o dakikadan sonra o çocukla ilişki yaşanabilir. Çünkü artık kızın sınırlarına saygı duymak zorunda kalır. Yani orada bu bir cezalandırma gibi değil de bir çeşit öğretme yöntemi gibi. Yani şu ana kadarki yaptığı hataları mesela kız ancak öyle telafi edebilir, İlişkiyi istediği forma dönüştürebilmek için. Yani çocuk net olarak şunu anlaması gerekiyor. Evet, kızı kaybedebilir, kız onun hayatından çıkma cesaretini gösterebilir. Bunu bilmesi gerekiyor. Bunu bildiği zaman gerçekten o sınırlara saygı duyulur. Bunun başka bir şey yok. Yani erkek aslında hani biz hep böyle şey diyoruz ya, hep böyle erkekler kötü, anlamıyorlar, dinlemiyorlar falan, böyle bir toplumda bir şey var ya. Halbuki kadınlar sınırlarını doğru çizmiyorlar. Eğer bir kadın sınırını doğru çiziyorsa erkeğin karakteri ne olursa olsun o kadına saygı duymak zorunda. Çünkü şunu çok iyi bilir. O kadına ne kadar yaklaşabileceğini bilir, o kadının gerçek sınırlarını bilir, sözden bahsetmiyorum, gerçek sınırlarını bilir. O sınırlara yaklaştığında eğer kadının sınırını ihlal ederse o kadının bir daha göremeyeceğini bilir. Bak bunu çok net bilir. Bunu bildiği noktada zaten erkek hal ve hareketlerine aşırı dikkat eder. Kadını kaybetmemek için nazik davranır. İşte kadın ilişki nasıl bir ilişki istiyorsa aslında ilişki ona evrilir.
Ama tam tersi eylemleriyle sözleri birbirini tutmuyor. Sözde ah ben erkeğin kaba davranışlarına tahammül edemem deyip de aynı şekilde kendisi erkeğe kaba davranan ya da erkek kaba davrandığında buna gülen, ses çıkarmayan bir kadın, o zaman erkek şunu algılıyor. Ha, ben buna istediğimi yaparım, istediğim gibi davranırım, zaten sıkıntı yok. Yani, o konuşsun, ben istediğimi yaparıma gelir. Bir süre sonra da ne oluyor? Özellikle de bu bir evlilik ilişkisinde ise bir süre sonra erkek saygı duymuyor. Ya zaten hallederim, ben onu ikna ederim ya, tamam işte falan, bir yemeğe götürürüm, barışırız. Ya da bir dönem mesela Türkiye'de <laughs> şey vardı ya, <laughs> Allah'ım ya. Erkek kadına şiddet uyguluyor ya da aldatıyor, yani büyük kusur işliyor. Ama buna karşılık gidip işte bilezikler alınıyor, yüzükler alınıyor, işte ne bileyim pırlantalar alınıyor ve bir anda kadın adamı affediyor. Bir ara böyle bir furya vardı, hatırlarsınız. Hani böyle işte bilezik almış barışmışlar, işte pırlanta almış barışmışlar falan gibi böyle bir şey vardı. Ben çocukken vardı bu bu arada. Otomatikman o erkeğin, yani erkek şunu algılıyor. Ben istediğimi yaparım, döverim, söverim, aldatırım. Bunun da bir para bedelini öderim. Ne yaparım? Gider işte bir bilezik alırım, bir altın alırım, bir pırlanta alırım. Karım zaten ses çıkarmaz. Yani erkeğe verilen özgürlüğe bakar mısın? Hata işliyor. O yaptığı hatanın bedelini de bir parayla ödüyor ve hiçbir şey yokmuş gibi hayatına devam ediyor bir sonraki hataya kadar. Bir sonraki hata yaptığında bir öncekinden bir tık daha fazla para harcıyor ve yine devam ediyor. Buradaki şey, o erkeğin o kadına saygı duyma ihtimali yok. Çünkü biliyor ki ne hata yaparsa yapsın bunun karşılığını parayla ödeyebilir. Parayla bunu kapatabilir. Otomatikman da paraya saygı duyuyor, kendi parasına saygı duyuyor ama karısına saygı duymuyor. Yani bunu hayatının her alanında eylemlerinle sözlerin birbirini tutmaya başladığı noktada hayatın muazzam derecede değişmeye başlayacak. Çünkü insanların sana karşı olan davranışları değişecek. O yüzden dur ve bir düşün. Sen arkadaşlık ilişkilerinde, iş ilişkilerinde, partnerlik ilişkilerinde gerçekten ağzından çıkanla eylemlerin birbirini tutuyor mu? Yoksa işte böyle işte şey gibi düşün bunu. Ya ben işte yurt dışına seyahati çok severim. Hangi ülkelere gittin? Hiç yurt dışına çıkmadım. Bak şimdi bu bir inandırıcı geliyor mu? Gelmiyor değil mi? Yani aman bu da sallıyor falan diyorsun. Hatta böyle işte hani şey olmadığı biri gibi kendini gösteriyor falan diyorsun. Aynı şey aslında. Birebir aynı şey. Yani sen diyorsun ki işte bana saygı duy, benimle şöyle konuş. Ama çocuk öyle konuşmadığı halde peşinden gitmeye devam ediyorsun. Aynı şey. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. Eylemlerinle sözlerin birbirini tuttuğu an ilişkinin kraliçesi sen oluyorsun. <laughs> Sen ilişkilerde neyi deneyimliyorsun ya da sana yapılan en büyük saygısızlığın ne olduğunu düşünüyorsun? Bunu lütfen yorumlara yaz. Bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Öpüyorum. Yarın görüşürüz.